Herkese merhaba. Hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün kalburabastı tatlısı yapacağım. Bunun için malzemelerimi masamın üzerine hazırladım. Şimdi bakalım hangi malzemeleri kullanacağız. Önce şerbetiyle başlayalım. 2,5 su bardağı toz şeker, 2,5 su bardağı su, birkaç damla limona ihtiyacım var şerbeti için. Hamuru için 150 gram tereyağım, bir tane yumurta, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı yoğurt, yarım su bardağı pudra şekeri, 5 yemek kaşığı irmik, 1 paket vanilya, yarım paket kabartma tozu, 1 çay kaşığı karbonat, 2 su bardağı da un kullanacağım. Unu tabii ki kıvamına göre ayarlayacağız. Şimdi şerbetini hazırlamakla başlayalım. Tabii burada cevizimiz de var, onu unutmayalım. Cevizimizin rengi bu şekilde biraz siyah. Ama bunlar bizim kendi bahçemizin cevizi. Cinsi böyle. Ama çok lezzetliler. Evet, hemen başlayalım. 2 su bardağı, 2,5 su bardağı şekerimizi tenceremize alıyoruz. Üzerine yine 2,5 su bardağı su koyacağız. Klasik tatlılarımızın şerbeti gibi olacak. Kaynamaya başlayınca da limon suyumu ekleyeceğim. Şimdi şerbetimizi ocağımıza alalım. Hamurunu yapmaya başlayalım. 1 çay bardağı sıvı yağımı, yumurta, yoğurt, ve tereyağımı kabımın içine alıyorum. Direkt yoğurmaya başlıyorum.
Pudra şekerimi de ekleyeceğim. Malzemelerimiz oda sıcaklığında olursa daha iyi olur. Özellikle tereyağımız. Hamurum hazır. Kıvamı bu şekilde. 2 su bardağından biraz fazla un kullandım. Yaklaşık 3 su bardağına yakın. Siz onu kendiniz ayarlayabilirsiniz. Şimdi şeklini vermeye başlayalım. Bunun için rende kullanacağım ben. Evet, kalburabastılarım hazır. Şimdi 180 derece fırında pişireceğim.
Evet, tatlılarım pişti. Bu şekilde şerbet dökeceğim kabın içine aldım. Şerbetimi soğuttum. Kıyır kıyır bir tatlınız olmasını istiyorsanız şerbetini soğuk dökmeniz gerekiyor. Evet, şerbetini vermeye başlayalım. Tatlımız hazır. Dinlendirdikten sonra tüketebiliriz. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.